Merhabalar, Konya Koyuncu Jeep Bayisi'nden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bu ay sizlere 2022 model Renegade hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Araç paketimiz S-Limited donanımında olmuş olacak. Ama bu sefer farklılık yapıp dışarıda aracımız hakkında bilgi vermeye çalışacağız sizlere. Hep beraber yola koyulalım. 2022 S-Limited donanımındaki araçlarımızda standart olarak LED farlarımız gelmekte. 8.4 inç büyük dokunmatik ekranımız, Türkçe navigasyonumuz, S-Limited özel iç ve dış tasarım detayları ve 19 jantımızla beraber standart gelmektedir. Bunlara ilaveten anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, panoramik açılır cam tavan, ön arka park sensörleri aracımızın diğer standart özelliklerinden. Detaylı bilgi almak için bayimize sizleri bekliyoruz. İyi günler dilerim.